Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Mutezile mezhebi üzerine konuşacağız. Mutezile mezhebinin ortaya çıkışında etkili olan sebepler. Kıymetli arkadaşlar, bizler Mutezile mezhebini dut ve zille, dut ağacıyla, dutla, dut ağacıyla sembolize ediyoruz. Bakalım burada ne var? Bir tane dut ağacı var değil mi? Yerlere dutlar düşmüş, üzerinde ziller var. Zilli dut ağacı. Dut, zil, dut, zil, mutezil. Bakın. Dut, zil, dut, zil, mutezil, mutezile. Dut ağacının etrafında bazı olaylar gerçekleşiyor. Bakın öncelikle burada bir tane düşünen adam heykeli var. Düşünen adam heykeli de bize her zaman felsefeyi, düşünmeyi hatırlatacak arkadaşlar. Tamam mı? Felsefeyi düşünmeyi hatırlatacak. O zaman şunu diyebiliriz. Mutezile mezhebi felsefeden etkilenmiştir. Felsefi metodolojiyi kullanmıştır. Şurada köşede kendi aralarında tartışan, ihtilafa düşen bir grup Müslüman var. Burada Mutezile mezhebine mensup olan abimiz elinde zille, zili çalarak onlara ara verin bir çözüm bulalım diye bunları uyarıyor arkadaşlar. O zaman felsefi metodu kullanmışlardır. Felsefeden etkilenmişlerdir. Müslümanlar arasındaki ihtilaflara çözüm arayışıdır. Burada dutun etrafına bir tane çit çekmişler. Bir tane set çekmişler. Kimlere karşı? Hristiyan ve Yahudilere karşı. Yani gayrimüslimlere karşı. Gayrimüslimlere karşı ve yabancı unsurlara karşı İslam'ı savunma ihtiyacı. Not olarak da söyleyelim. İslam inancını gayrimüslimlere karşı savunan ilk mezheptir Mutezile mezhebi. Şurada köşede ne yapılıyor? Bakın burada bir ağaçlandırma çalışması yapılıyor. Normalde bakın burası çöl. Yeni bir yer alınmış. Yeni bir yer fethedilmiş. Dağ var. Bakın kar yağmış dağa. Buraya İslam'ı yayıyor. Dut ağacı ekiyor. Yeni ağaçlar ekiyor. Yeni alınan bölgelere İslam'ı yayma arzusu. Bakalım aklımızda neler kaldı. Biz Mutezile mezhebini neyle kodluyorduk arkadaşlar? Dut ağacıydı değil mi? Bakın şurada bir tane sağda köşede bir tane dut ağacı vardı. Dut ağacının üzerinde neler vardı? Ziller vardı değil mi? Zil. Yerlerde de yere düşmüş olan böyle ufak ufak dutlar vardı. Dut, zil, dut, zil, mutezil değil mi? Bakın bunu D yaparsak dut, zil, dut, zil, dut, zil, mutezil. Güzel. Mutezile mezhebi. Dut ağacın yanında ne vardı? Burada bir tane siyah bir heykel vardı. Ne yapıyordu bu heykel? Düşünüyordu. Düşünen adam heykeli. Felsefe. Felsefeden etkilenmiştir.
Burada bir grup Müslüman kendi aralarında ne yapıyordu? Tartışıyordu değil mi? Burada böyle insanlar vardı. Kendi aralarında ihtilafa düşüyorlardı. Burada elinde zil olan, Mutezile mezhebine mensup olan bir abimiz ne diyordu? Zili çalarak bir ara verin, çözüm bulalım diyordu. Yani Müslümanlar arasındaki ihtilaflara çözüm arayışı. Dutun etrafına ne yapmışlardı? Bir çit çekmişlerdi değil mi? Böyle çitler çekmişlerdi. Kimlere karşı? Hristiyan ve Yahudilere karşı değil mi arkadaşlar? Dış güçlere karşı, gayrimüslimlere karşı İslam'ı savunma ihtiyacı. Burada yeni bir yer fethedilmişti. Burada yeni fethedilen bölgeye dut ağaçları ekiyorlardı. Küçük küçük böyle dut ağaçları ekiyorlardı. Kim vardı işin başında? Şurada elinde zil olan abimiz, Mutezile mezhebine mensup olan abimiz burada durmuş. Yeni fethedilen bölgeye İslam'ı yayıyordu. Şimdi bakalım. Görselimizi bir daha açalım. Müslümanlar arasındaki ihtilaflara çözüm arayışı. İhtilafa düşmüşlerdi, zili çalıyordu, durun bir çözüm bulalım diyordu. Yabancı unsurlara karşı İslam'ı savunma ihtiyacı. Yabancı unsurlar, onlara karşı bir set çekilmiş, İslam'ı savunma ihtiyacı. İslam inancını yeni alınan topraklara yayma arzusu. Bakın yeni bir toprak alınmış, İslam inancını yayıyor, dut ağacı ekiyor. Felsefenin etkisi, felsefi metodu kullanan ilk fırkadır. Ne vardı burada? Düşünen adam heykeli vardı arkadaşlar.